Merhabalar arkadaşlar. Günaydınlar hepinize. İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Bugün yine yaylaya gidiyorum. Yarı yoldayım. Yaylaya komanya yardımına gidiyorum yine. Açılışı dedim şeyde yapalım bu sefer de. İbiş'teyim şu anda. Üç Bulaklar denilen mevkinin yanındayım. Görünen bu tarafın, evet, görünen bu tarafın yarısı bizim, yarısı Ermenistan'ındı. Tepenin üstü. Tabi buraya çıkmak biraz zahmetli. Şu anda boşta değilim. Gördüğünüz gibi eşyalarımı yükledim. Bidonumdan tutun, kuşların her ikisini de doldurdum. Burada tabii ekmeğimizi de aldık. Şu anda İbiş'teyim. Buralarda bayağı bir kurumuş. Otu da zaten yığında. Geçen hafta geldiğimizde de içine yeni başlamışlar. Otu halen durur, taşımamışlar. Adamlar aşağıda halen biçiyorlar. Ama bölge genelde alçakta olduğundan dolayı burası yeşil. Bizim yaylalar komple kurumuş. Yağmur yağmadığından dolayı kurudu. Onun için şimdi biz yolumuza devam edelim. Yaylaya doğru. Gidip bakalım bizimkiler ne yapıyor. Buranın da can alıcı noktası burası. Şimdi burası yeni yol vurulmuş. Diğer videolarımızda da gösterdik. Askeri şimdi buradan ilk kez alttan yukarı çıxırıq. İniş aşağı çok kullandık da. İşte orası çok keskin. Daha o tepeye çıkacağız. Zaten malı otarırlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yayla bayağı kurumuş, içine vermiş. Yağmur yağmadığından dolayı o yüzden de milletin yarısı indi. O yukarı yayla ve Kürtlerin yerleştirdiğimiz o yukarı yayla indi. Bir bu bizim yayla kaldı, orta yayla. Aşağı tarafta Ercile'nin yaylası var, yarısı durur. Onlar da koyun çok olduğundan dolayı kaldılar. Etrafta gördüğümüz gibi idare yok. Su da yok. Suların hepsi kurumuş. Pek nadir dananın ya da hayvanların içeceği su yukarıda var. Ya aynı.
Hayvanların özele kendine girdi.
Neden? <laughs> Ya arpa bir dingilaz gelip diye ne şey edirsən ki?
Heç, arpını yaz getdim.
Nereye çağırdın?
Arp.
Bana yesin kara yaralar.
Gedir işte abi.
Gedir. Elə bu dakika mindikdir.
Ne bir həftəsi? Sabah o bütün gəlirik daha, ne bir həftəsi?
Hayır.
Hayır ne? Ne?
Belə babam
Alma. Mən sana dedim ki, bax xaxinə xaxinəndə
Adamın sözünü vereceğim ondan.
He. Yayla memnun. Xaxinə da alma dedim sana. Yuxarı yayla ilə deyin dedim.
Bana ne?
Bana ne? Hələ da burada bir avuç südün dalınca dolanır hələ.
Niye malımız o suyun özünü çayda Sen o çöreğinin sıcağında mal mı kayıracağım sana?
Ne olur ki?
Sen içeride yatacaksın, ben de gidip şabağa çöreğinde mal kayıracağım.
He, He, onun içinde o sigara da aldım iki paket.
He, Turan'ı niye getirmedin sen?
Turan kim?
Benim o Türk kardeşimi orada koydum ya. Sen ne şey adamsın ya.
Turan hem ya köydedir mi?
He ya, kalıp köyde bana kuşlar haber getirmiş, kardeşin kalıp burada. Kız vay!
Ha, ne yapayım? Çok pahalı terlikler.
O ayağındakiler şey değil mi? İyi değil mi onlar?
Yere yapışır. Akşam orada yapamam.
Çok iyi de biraz böyle irehli mirehli daha mı?
He? Rehli olan da ne olur he? Rehli olsun diye.
Nereye?
Hani şeyimiz yoktu mu? Altalı canıfır hani? Ben canıfır oraya çaksan mı? He?
Elden koyuyor. Hava ne?
Ha. Mamoşu mu getireydim? He, yok da.
Vereceğim dedim ha.
Kim he?
Bu altından iki de götür. Onda buradan kesin
Büyüktü mü kuzu?
Yok he.
O bir O bir he, o şeye iliştirirsen.
Ne getirdi? He, biz bir eşeği, iki eşek tapmadık ha.
He, siz ben anlamadım he. Siz ne zulüm adamsınız.
Beni sen gel be. Hadi oğlum,
Canıfır. Canıfır? Ne oldu lan? Hı? Kızım?
Bırak eşeği. Hadi de.
Götür. Bisiklete şeyini iliştirəsən. O yandan get biraz. Ananı anarı get. He o. Ana.
Altınayındı kuzusu öldü içinden.
Hı.
Hı.
Ha böyle götür bakayım. Bir kuzudan bir olur mu? İçini çıxar burada.
Yiyeceğim ciğeri.
Yox, he, yemirəm, he, yox.
Yok.
Yox.
O günkü kuzu iyiydi. Kuzusu aldım.
He, yox. Ha, sür, he, sür, he, sür, he, sür, sür. Han, danaların durumu nasıldır? Ha, dərini necə atacaq? He? Ha, dərini ana, dəriyi də mi götürək ana?
Ulan gelende Turan'ı gel. Turan kardeşim gel.
Tamam kuzum, sağ ol.
Alın o evde.
Han.
Kış dolar, kış dolar, kış dolar.
Lazım olar.
Ay dərilər, dərilər. Hep düşüncələr, gerilər.
Otur, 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 otur. Otur, otur.
Hı. Ha, ne var? İki tane tuluğun, iki tane yağın.
Aynen öyle.
He, iki tuluk, iki yağ, iki bidon da pendir.
Bu halanındı, o da hakim.
Aha, tamam, o da güzel. Başka da neyimiz var yani? Ben düzgün diyor, mümkün. Sen şimdi buna da basarsın.
Yoktu ki, olsa basacağım.
<laughs> He sen.
Kalsayın başına kalmasa yetimsin. Götürmediler de ecele gibi parçası da sevk çaba yaylada kalır. Bu da hacıya.
Bir poşet var mı yoksa?
Kanımı çıxır mı kanı? Torbaya mı koydun?
Kanundan değil canım, torba değil, bir poşet var neyse.
Poşet yoktu.
Tamam canım, adamın şey.
Hı?
Ulan varsın ona seyret diyelim.
Telefon açarsan gelirsin.
Nənəmgilə baxaram.
Lan koydun.
He. Ha. Bu bir tane hazır tam takır kuru bakır. Hadi. Bakalım.
Hadi görüşürüz.
O taş.
Uşaqları da öp, Allah'a emanet.
Baş.
Sen de ara.
Zaten. He?
Sen de ara.
Haydi geleceğiz işte. İbiş'ten geldim, yol iyiydi. Yan taraftan geçtik yerden dayı.
Hı.
Ama bu sefer giden de buradan gittik.
Böyle gitmişsin?
Yok, buradan askerde yol bulmuş ya. Burası torpak yolu, daha buradan İbiş'ten ile.
He.
Yani yol güzergahı iyiydi.
Şeyde mi? Motorda mı?
Motora biraz sıkıntılı olar. Genişi çok kesin geniş var şu burakların orada ama.
He, tamam.
Şey, motosiklet yol için çok iyiydi bura.
Yok canım, biz buradan motorla gideriz. Ey, ey, buradan gidiyor.
Hı.
Yine oradan iner.
Oradan zımırının buradan vurur, buraya İbiş'in içinden haliyle.
Evet, kapı.
Buradan. Buradan getir. Şimdi benim biraz kuşburnu toplayayım. Daha orada burada toplamışlar. Damla daha yetişmemiş ama. Buraları bütün toplamışlar. Aşağılara bakalım. Şimdi şeysi bir yolumuzu parke taşı düşürük yolumuza.
Ama orada açabilse açsın. Gördün mü? Taşı boşalttı. Bunlar da çalışırlar da bak buraları bitirmişler. Şimdi bizim oraya doğru gidirler. Gördün mü? Ama ta buraya kadar
Bence bizim yolumuz yaptık ha.
güzel olup mu?
Evet, bence de. Yok bak.
Evet. Hızır Ali. Ahmet Ağa.
Baba ya.
Arabamız hazır. Şimdi gidecek. He, gelin. Hani o gene salatayı mı yiyir o manyak? Onlar o aradan bir çıxmadı. Onlar bak salatayı gene mahveləyir. Hani bayaqdan salacaydın. Mən elə atı götürüm suya çakım. Hı? Yayladan geldim. Şimdi ahırı yapacağım.
Baba bir de kapıyı açamıyor.
Ha. Ha, kapıyı aç hele de. Yaylalar inmeye başladı tabii. Ahırımızı yıkayıp kayıracaq değil mi Hızır Ali? Bugün çalışmamız bol. Öyle mi Hızır Ali?
Evet.
Gəlirəm, kapı açıq dursun.
Tamam.
Atı çakım gəlim. Tamam. Heh. Boncuk. Yavrum. Kaldır ayağını. Kaldır ayağını. Kaldır ayağını. Kaldır. Heh, gel. Şimdi diğer tarafa. Başından çıxacaq.
Vallahi başından çıkardı. Allah manyak. Başından çıkardı, zor tuttum ya. Şimdi buraya çaktım. Buraya zincirledik. Hem suyunu içsin hem otlasın. Otlar taze. Bu alanı işte böyle yedire yedire gideceğiz karayla. Ama kafasını sağlamlaştırmamız lazım. Bir daha başından çıkararsa tutamayız. Daha önce de bir macera yaşamıştık biliyorsunuz. Boncuk nereye gitti boncuk da? Acaba bunların arasından balık tutabilir miyiz? Boşlukları var mı? Neyse gidelim, işimiz çok. Kış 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 kış. Hani kış kış? Sabahtan bir kuş tutamadınız. Ha, ne olacak şimdi? Ama şimdi onların yavruları var da bırakın daha sonra tutak olmaz mı? Daha sonra şimdi yavrular küçüktü de bırakın onlar yavrularına şey taşsın. Değil mi? He? Hızır Ali. Bırak dışarıya gitsinler. Onlar gelecekler, akşam gelecekler. Bu şimdi yemek etsinler de yavrularını acıktılar da. Daha sonra tutalım, tamam mı? Akşama tutarız. Olur mu? Olması lazım çünkü onlar da bak şey getirecekler de yavrularına yemek. Geçsin. Hah. Tamam o laylonlar. Şimdi o laylonları dışarı çıkar Muhammed daha. Muhammed. Tamam bırak onu sen. Çıkar. O da taşla. O laylonları falan hepsini bu torbayı morbayı hepsini dışarı al. Bak o laylonları dışarıya bırak, şeye bırakalım. Domateslerin altına serecek. Şimdi bu ne? Makas var onun. Al o çadır da çek. Aha bunu çadır çek çıksın. Çek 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 çek.
Tezek. Gel bırak Hızır Ali onları bırak. Bırak onu.
Duvar sökeceğim.
He?
Duvar sökeceğim.
Duvarı sökeceksin?
He.
Kafayı mı yedin oğlum sen? Tut. Getir bu yana bırak. Hı. İşte oradan el arabasıyla şey al gel. Bir küreği al gel içine bırak hadi.
Güzel gel. Güzel gel.
İçine de bırak al gel sen. Hızır Ali. Ahırı kayra. Dedengil gelecek.
Konuşmuyorum seni.
İneklerimiz gelecek. Tamam mı? Temizlememiz lazım.
İnekler benimdir.
Go. Yani temizliğini yapmırsan, çalışmırsan. Mazgalı.
5 dakikada çalışırım.
Yani çalışmırsan da yardım etmirsen bana. Gidip sen orada deyirsən ki ben duvarı sökeceğim. Olur mu? Olmaz. Tamam.
Niye de ben yapam? Bu elime yapışsın, aklıma yapışsın.
Ha tamam. Aferin balama. Bak götürür gördün mü? Sen de büyüdüğün zaman sen de götürürsün.
Büyüdüğüm zaman ben
Hele suyu tut suyu.
tamam.
Tut hortumu tut sen. O niye doğru tut. Tamam. Möhkəm tut. Diğer tarafa doğru tut hala kaldır. Ha, sula. Şu anda komşunun ağaç kesimine yardım edirəm. Onu indirmemiz lazım. Şu anda kapağı kesir. Sənə də çəkəcəm. <laughs> Tamam hop.
Şu anda akşamı daha kapatamadım. Çamursu'dayım. Arpa taşıyla bu bize. Ve arpaya devam. Altındaki traktör Başak 90'lık. Akrabelere yardıma devam. Şu anda çift ramokla Allah maşallah. Karel. Evet arkadaşlar, daha hele işin sonunu getiremedik. Karayel burada kaldı. Karanlık çöktü. Şimdi gidelim onu getirmeye. Garbi meşi de kaldı bugün. Aa, o sivrisinek mahvedildi ya. Bakın derin yerden mi gitti? Hoş. Oğlum. Gel. Gel oğlum. Şşş. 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 Dur. Şşş. Ne oldu? Hı? Korktun mu? Şşş. Ne oldu lan? Hı? Şşş. Ne oldu? Korktun mu? Şşş. Sakin, sakin. Hele bak seni. Oo. Dur açıram dur. Açıram gidek.
Karayeli gece kurt yiyebilir. O yüzden götürmemiz lazım. Hadi. Hadi oğlum. Nereye gidiyor? Gel. Manyağa bak. Baktım. Diken oldum hep ya. Şimdi bir taraftan kapadım. Karayeli getirdim, saldım. Önünü de doyurdum. Doldurdum, doyurdum. Ben çok çalıştım. İşimi bitirdim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videomu burada sonlandırıyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyoruz.